AK Parti Adıyaman Belediye Başkan Aday Adayı Akademisyen İş İnsanı Yusuf Öztürk, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle bir açıklama yaparak basın mensuplarına olan saygı ve teşekkürlerini ifade etti. Öztürk yaptığı açıklamada, gazetecilik mesleği toplumu bilgilendirme, aydınlatma ve demokrasinin işleyişine katkı sağlama adına kritik bir role sahiptir. Gazetecilik, halkın doğru bilgiye ulaşmasında aracı bir köprü görevi üstlenir ve demokrasinin temel taşlarından biridir. Bu noktada basın mensuplarımıza duyduğumuz saygı ve minnettarlığımızı ifade etmek istiyorum dedi. Ayrıca Adıyaman'ın geleceğine dair projelerini paylaşan Öztürk, Adıyaman'ın potansiyelini en iyi şekilde değerlendirmek, şehrimizi kültürel, sosyal ve ekonomik anlamda daha üst seviyelere taşımak için çalışıyoruz. Belediye başkanlığı için aday adayı olmamın temel nedeni, şehrimizde yaşayan herkesin daha iyi bir yaşam standardına sahip olması için çaba sarf etmektir. Adıyaman'ın zengin kültürü, tarihi ve doğal güzellikleriyle daha fazla insan tarafından keşfedilmesi ve yaşanabilir bir kent olması için birlikte çalışacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın ifadelerini kullandı. 6 Şubat'ta yaşanan deprem felaketinden dolayı vefat eden gazetecileri unutmadıklarını belirten Yusuf Öztürk, 6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremde binlerce canımızı kaybettik. Bu acı günde yaşamını yitiren vatandaşlarımıza ve basın şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyoruz dedi.